Arkadaşlar merhaba, kusura bakmayın telefonum suya düştü, çektiğim videoyu bir daha atamadım. Ancak şu anda yine kapaklarını söktüm ancak dışarı çıkaramıyorum hava çok soğuk olması nedeniyle. Şu anlık e, size yardımcı olmak için bir video daha çekiyorum. Şimdi bulaşık makinesine gelen şu çeşmeler var ya hani, bu çeşmenin önünde bir filtre var. Bu çeşme ilk filtresine yani bağlı olan boruyu söküyoruz, su giriş borusunu. Oradaki e, bir tane filtre var. Orada bir tıkanıklık var mı yok mu? Çeşmeyi ince açın, bir kova koyun altına işte bir şey. Oradan su geliyor mu bakın. Çeşmeden su geldiğine emin olun. Sonra filtresine bakın. Şu ön kırmızı var ya hani gözüküyor şu anda. Onun filtresi temiz mi? Yani oradan su akışında bir sorun var mı yok mu onu teyit ediniz. Ondan sonrasında en önemlisi böyle kapaklarını söküyoruz. Yan kapaklarını vesaire. Şu ventil dediğimiz yani bu su alan ilk yer. Makinede şu hazneye gelen su yeri. Şimdi bu dışarıdan temiz gibi duruyor ancak bunu kesinlikle sökün. Yani şuralarda tırnakları var. Şu arkadan da bir tane göstereyim şuradan. Bir boru giriyor. Şu boru. Şu boru su giriş borusu. Dışarıdan geliyor zaten gözüktüğü gibi. Şöyle daha net göstermeye çalışacağım. Bakın dışarıda giden hortumlar burada. Şu gri olan gider. Bu su geliş. Su geliyor yani buradan. Bu ventile giriyor. Bundan da makineye dağılıyor. Bu hatayı verdiğinde ben bu ventili söktüm. İlk başta şuraya kelepçeyi şöyle bastırmalı kelepçe, araçlarda da var zaten. Bastırmalı kelepçeyi söküyorsunuz. O boruyu alıyorsunuz. Tabii ilk önce çeşme kapalı olacak. Önemli olan o. Ondan sonra şurada tırnakları var. Kırmadan tırnaklardan yukarı doğru çekiyorsunuz. Bu zaten tut, bu tırnaklar tutuyor yani. Bunu böyle sabit tutan tırnakları. Tırnakları şöyle attırıyorsunuz ve yukarı alıyorsunuz. Ve bunu buradan şu deliklerden böyle tazikli bir suyla, yani çeşmede olabilir ama çeşme değil de direkt çeşmenin ucuna böyle eski köy evlerinde vesaire bir şey takılır ya da hortum yani böyle. Onunla tazikli şekilde bunu yıkayın. Ne kadar temiz gözükse de bunu kesinlikle bir yıkayın. Ondan sonra tekrar takın. Bu arada açmışken şu filtresini de kesinlikle bir çıkarıp temizlemenizi öneriyorum.
Bu bunları yapın. Bu ventili özellikle çok iyi temizleyin. Yani içine bir sarı güç, asparagus sarı güç gibi bir şey sıkarsanız da çok iyi olur sizin için. Bunu güzelce bir temizleyin ve makineyi doldurmadan boşta bir çalıştırmayı deneyin. Ee, o sorun çözülecektir. Yani bu ventilden kaynaklı bunu yapıyor. Yani şu ventilde bütün konu oluyor. Yoksa ekstra olarak burada başka otomatlar var. Yani şu karşıda gördüğümüz su alma otomatı dediğimiz şey var, beyaz. Ama onlar için biraz da detaylı çekmem lazım. O videom detaylıydı aslında ama şu anda maalesef o video yok. Ee, şu anda siz sadece şu ventili sökün, bir temizleyin ve sorunuz yüzde doksan dokuz çözülecektir. Temiz olduğuna sakın bakmayın. Kesinlikle kendiniz açın ve temizleyin. Bu kapağını ayırmaya falan çalışmayın. Kırmamak için tekrar söylüyorum. Bu su, dışarıdan su gelen <clears throat> hortumu buradan kelepçesi var. Buradan söküyoruz ve bunu tek tutan şu tırnaklar var ya, kırmadan böyle bastırarak yukarı doğru alıyoruz. Kırmamaya özen gösterin. Bunu güzelce bir temizledikten sonra tekrardan e, gelmezse olmazsa yaz, yorum yazın. Ben detaylıya gerekirse bir türlü çekeceğim arkadaşlar. Bir de bu hortumu söktüğünüzde çeşme kapalı olacak ya. Şu hortumu sökün, bir kova tutun altına ve çeşmeyi biri açsın biri de kovaya tutsun gerekiyorsa. Ee, bundan su geliyor mu? Su gelişinde bu boruda da bir sorun var mı? Kırılma ve benzeri bir sorun var mı içinde? Onu da bir teyit ederseniz sizler için daha iyi olacaktır.